Evet dostlar, şimdi Erfelek şelalelerine geldik. Tatlıca şelalelerine. Giriş motosikletler için 120 lira. Pazarlık yaptık, 100 liraya girdik. Burada tam 28 tane şelale varmış. 1,5 kilometre süren bir parkur var. Burada yüzülebiliyor da. Böyle gözleme falan yiyebileceğiniz alanlar var. Henüz daha yürümeye başlamadık biz ama çıkacağız. Yolda gelirken biraz yağmur yağdı. O yüzden Mr. 360'ı daha önceden su geçirdiği için çıkarttım. Buraya direkt geldiğimizde bu şekilde video çekeyim dedim. Erfelek Şelalesi'ni de gezdik. Şimdi İnceburun'a doğru harekete geçiyoruz. İnceburun'a da gideceğiz. Oradan Sinop'ta kalacağımız yere geçeceğiz. Sinop cezaevine bugün yetişemiyoruz. Çünkü Sinop cezaevi saat 5'te kapanacakmış. Şu an saat 3.30. Yaklaşık İnceburun'a zaten bir saatimiz var. 57 kilometre ama yollar biraz bozuk ve gitgelli bu şekilde. O yüzden bir saat gösteriyor. Bundan dolayı da Sinop cezaevini yarına bıraktık. Yarın zaten Samsun'a doğru yola çıkacağız. Samsun'a giderken de iki tane yer göreceğiz. Sonra direkt Samsun'a geçeceğiz. Erfelek Şelalesi'nin yakınındaki bir göl böyle. Bilmiyorum kameradan çıkıyor mu ama. İnceburun'da da görüşmek üzere dostlar. Şimdi İnceburun'dayız. Türkiye'nin en kuzey noktası burası. Harika bir manzarası var. Bizimkiler fotoğraf çekiniyor. Burada bir deniz feneri var. Türkiye'nin en kuzey noktası burası. Sinop İnceburun.
İnceburun'dan da çıktık. Şimdi kalacağımız yere doğru harekete geçtik. Buradan kalacağımız yere gideceğiz. Oradan bir yemek yiyip Sinop merkezde biraz dolanacağız. Sonra dinlenmeye geçeceğiz tabii ki. Çünkü bugün yaklaşık bir 550-600 kilometreye yakın yol yaptık, yorulduk. Düşen arkadaşlarımız da oldu. Hem dinlenmemiz gerekiyor, hem elektronik aletlerimizi şarj etmemiz gerekiyor. Telefonumuzun, kameralarımızın şarjları bitti. Bunları halledeceğiz. Hava kararmadan da kalacağımız yere yerleşelim dedik. Yarın Samsun'a gideceğiz. Samsun'a giderken iki yer daha gezeceğiz. Hatta nereleri gezeceğiz size onu da söyleyeyim. Şahinkaya Kanyonu'na gideceğiz. Orada bir tekne turları falan varmış. Onlara katılacağız. Sinop cezaevini gezeceğiz. Daha sonra Samsun'da yine kalacağımız yere gideceğiz. Samsun merkezi en son dönüşte, yani 5. gün gezmeyi planladık. Çünkü yarın Sinop'tan Samsun'a direkt ana yoldan bir geçiş yok. Şahinkaya Kanyonu'na gideceğimiz yol biraz engebeli ve çok virajlı gözüküyor. Destek olmak için takip etmeyi ve videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Size biraz Sinop manzarası gösterelim. Sinop kalacağımız yere 13 kilometre yolumuz var. Karadeniz'in dalgaları, hırçın. Buralar kamp alanıymış bakın. Martı kamping diyor. Plaj, piknik falan yapılabiliyor. Kamp yapan bir sürü insan var burada. Bura tam kamp bölgesi muhtemelen. Arda arda hep kamp alanları var buralarda. Yani buranın sezonu hangi ay açıkçası bilmiyorum. Ama hani bu aylarda burada denize çok girilmez gibi duruyor. Yani denizin dalgalarına bakınsanıza çırpar atar yani sizi. Çırpar demişken arkamızda mı? Arkamızda çırpar. Mustafa Eker Biçer'in lakabı Çırpar.
Eldiveni bilerek çıkardım dostlar. Kamerayı sürekli açıp kapatıyorum ve yani açıldı mı açılmadı mı hissedemiyorum eldivenle. O yüzden şehir merkezine geldik diye eldiveni biraz çıkarmak istedim. Hava çok güzel, yani bulutlu. Yerler hafif böyle nemden mi ıslak artık, yağmur mu yağmış bilmiyorum ama ya çok çok az bir yağmura yakalandık biz burada. Ben Sinop'a ilk geldiğimde demiştim ki tam yaşanılacak yer. Hani ileride belki burada yaşayabilirim. Hayatımı burada idame ettirebilirim diye. Ve hala öyle mi bilmiyorum ama Türkiye'nin en az suç işlenen ili Sinop. Çok yaşanılabilir bir il olarak gelmişti. Yollar çok güzel ya. Manzaraya bakın dostlar, manzaraya bak. Şuna bir bak. Ankaralılar denize hasret ya. Nerede deniz görse aşık oluyor Ankaralılar. Sinop merkezdeyiz dostlar. Kale bura. Adamlar denize giriyor lan. Havşama ha ha havşama ha ha. Sağ.
Günaydın dostlar. Bugün Sinop'ta uyandık. Harika bir manzarayla. Burada kaldık. Şimdi hazırlıklarımızı tekrar yapıyoruz. Motorlarımıza, bagajlarımızı tekrar sabitleyeceğiz. Daha sonrasında kahvaltı yapıp Sinop cezaevine gideceğiz. Sinop cezaevinden sonra Samsun'a doğru hareket edeceğiz. Tabi Samsun'a gitmeden önce gezeceğimiz durağımız var.
Merhabalar. Bugün Yüz Riders ekibi olarak tarihi Ulucanlar cezaevindeyiz. <laughs> Tabii ki de Ulucanlar'da değiliz. Bugün tarihi Sinop cezaevindeyiz. Turumuza daha yeni başlıyoruz.
Teyze ne yapıyor?
Teyze şu anda holdingde. <laughs> Evet, Kültür Bakanlığı'na ait cezaevimiz turumuza başlıyoruz. Burası erkek koğuşu hologramıymış. Kadınlar koğuşu ve kadın gardiyan odaları var. Bakın burada kadın gardiyanlar odasını görebiliyorsunuz. Arkadaşım içeriği şöyle bir çekerse. Şu anda kadınlar koğuşundayız. Burası kadınlar koğuşu. İçeriği görüyorsunuz. Emre Bey lütfen. <laughs> Kadınlar koğuşu hologramı bu. Görüyorsunuz. Burası da erkekler koğuşu hologramı. Görüyorsunuz. Erkekler işte kahve içiyor, çay içiyor, muhabbet ediyor.
Aa, dalga.
Evet, Sinop cezaevi tabii Karadeniz'in kıyısında olduğu için dalgalar hep vuruyor buraya. Hatta Edip Albayram'ın bir şarkısı var. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Seni bu sesten oraya aldırma gönül aldırma. Sözleri burada yazılmış. Bu da işte değişik değişik hareketler yapıyor. Dalga dalga dalgalanıyor. Tabii.
Şu an bıyıklının akrabasını göreceğiz karşıda. Evet arkadaşlar. Şu an EA Motovlog'un büyük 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 dedesi Omar Palabıyık. Mikrofonu Ahmet Bey'e veriyorum.
Tarihi Sinop Hapishanesi'nin minyatürü şu an karşımızda. Biz şu an tam olarak neredeyiz Emre Bey, gösterelim. Şuradayız. İlk girdiğimiz yer şurası, ikinci burası. Yani tam orta kısmındayız.
Turumuza devam ediyoruz. Burada bir avukat görüş odası var. Burada zamanında mahkumlar ve avukatlar iddianameler üzerine tartışmışlar. Burası revir ve savcı odası diye geçiyormuş. Cezaevinin üstten görünüşü sadece bir kısmı. Karşı tarafta zaten deniz var. Görüyorsunuz. Nöbet kimde? <laughs> Şu an nöbetçi kulübesinin orada bulunuyoruz. Evet, bugün Tarihi Sinop cezaevindeydik. Turumuza devam edeceğiz.
Sinop'tan şimdi çıkış yapıyoruz. Sinop cezaevini gezdik. Buradan Şahinkaya Kanyonu'na gideceğiz. Yaklaşık bir 193 kilometrelik yolumuz var. Sonra Samsun merkeze iniş yapacağız. Ahmet Aydın'dan Sinop cezaevini izlediniz biraz önce. Her gittiğimiz yerde bir arkadaşımız tarif edecek. Allah tekrar manzaralarla kayıt yaparım size. Yeni bir günden merhaba. Tünel senfonisi verelim dostlar. Doğal güzellikler arasında müzik eşliğinde dostlarımızla sürüş yapıyoruz. Şahinkaya Kanyonu'na doğru çıkıyoruz. Yeşilliklerin arasında tırmanıyoruz. Şu ortama bakın, şuna bir bakın. Yollar çok güzel dostlar ya. Huzur buluyorsunuz. Huzur veriyor. Şahinkaya Kanyonu sizi bekliyor yazmışlar. Biz de geliyoruz bekliyorlarsa eğer. Samsun'un köyleri buralar dostlar. Hava biraz serin ama üşütmüyor. Yani çok güzel ve tatlı bir hava var şu an. Şuraya bir bakın ya. Cennet, cennet gibi vatanımız var. Vatanımızın her bir noktası apayrı bir güzel. Buranın ben drone görüntüsünü görmüştüm. Bizim çocuklar inşallah şuradan karşıya doğru uçmazlar yani.
Nasıl bir şeysin sen ya? Giriş ne kadarmış bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ne kadar hocam giriş?
120 TL abicim.
6 motoruz da yüzerden yapsan olur mu ya?
Abi motor üçünü alayım o zaman.
Ne kadar ya? 3 motor mu vereceğiz?
Evet.
O zaman 60'ar lira vereceğiz.
Bisiklet fiyatı yani.
Abi sen ver, biz sana EFT yapalım.
Kart varsa kart çekin.
Olur.
Kaç para?
120 de 60 alacak bizden.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
600 abi lan.
Bisiklet fiyatı aldım yani.
Teşekkür ederiz. Bunlar da bisiklet işte, iki teker. <laughs> Tekne turu falan var diyorlardı herhalde. Var mı?
Turları var abicim. Sırayla doldukça hareket ediyor.
Anladım. Tamam. Kolay gelsin. Oğlum çok iyi be.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Şahin Kaya Kanyonu'na geldik. Burayı gezeceğiz. Merhaba. Şimdi tekne turu için fiyat bilgisi ve ne kadar sürdüğünü öğreneceğiz. Çünkü zamanımız kısıtlı. Gideceğimiz bir sürü yer var. Aile özel tur yapılıyormuş abi. Aileye özel. Ne kadar abi fiyat? 6000 liraymış. Ama ne kadar sürüyor? Bir de önemli olan o. Bir saat mi sürüyor? Abi yetişkin 200 liraymış herhalde.
Yaklaşık bir saat sürüyor.
Ya 200 lira hiçbir şey arkadaşlar. Bir yemek bile yiyemiyoruz artık o paralara. Gemimiz Göktürk 1071 Malazgirt Savaşı'dan kalma bir gemi. Gel topla gel, topla gel, topla gel. Topla gel. Topla gel. Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Tekne turumuz başladı. Çok güzel manzaralara doğru, Samsun'un güzelliklerine doğru yol alıyoruz. Sefa Bey, şu anki duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Çok heyecanlıyım. İlk defa bir tekneyle kanyona giriş yapıyorum. İki dağı resmen yarmışlar, bizim geçmemizi bekliyorlar.
Şahin Kaya Kanyonu tekne turumuz bitmiştir. Şu an yemek yemek üzere güzel bir yer arıyoruz.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Mustafa'dan Şahinkaya Kanyonu'nu dinlediniz ve gördünüz. Şimdi balık ekmeğimizi yedik, çayımızı içtik. Samsun'a doğru hareket ediyoruz. Bize hayırlı yolculuklar dileyelim. Asarkale Kaya Mezarlığı'na gidecektik ama oradan vazgeçtik. Buraya çok benziyordu ve yolu aynı buranın yolu gibi çok kötü bir yol. Yani kilometre olarak çok fazla bir kilometre değil ama yol kötü olduğundan zaman olarak çok fazla bir zamanımızı alıyor bu tarz yerler. Saat şu an 4.30. Bundan dolayı Asarkale Kaya Mezarlığı'nı eledik. O yüzden direkt Samsun tarafına gideceğiz. Normalde bugün Samsun'a inip sadece dinlenecektik. Atakum sahilde oturup sohbet muhabbet edecektik. Eğer Samsun'a vardığımızda çok yorgun hissetmezsek kendimizi, bir yazı tura attık Ordu'ya mı gitsek diye. Normalde Ordu çıktı ama biraz yorgun olabiliriz diye de düşündük. Bu bizi yorar ve yolda da riske atar. O yüzden ilk etapta bir Samsun'a varacağız. Samsun'da bir duracağız zaten. Ondan sonra eğer yorgun hissetmezsek kendimizi tekrar bir oylama yapacağız. Eşit çıkarsa yine yazı tura atacağız. Eşit çıkmazsa, eğer yorgun olmazsak Ordu merkeze gideceğiz. Ordu merkezde kalıp yarın oradan devam edeceğiz. Bakalım neler olacak. Samsun'a gelmek üzereyiz. 15 kilometre yolumuz kaldı. Ve yani ben çok o kadar yorgun değilim. O yüzden Ordu kararını diyeceğim. Bakalım oylamada neresi çıkacak. Ona göre ya devam edeceğiz ya Samsun'da kalacağız. O oylamayı da videoya çekeceğim. Şimdi Samsun'da kalacağız mı?
Bundan
Ordu'ya devam edeceğiz mi? Bunun kararını vereceğiz. Sefa Bey.
Evet.
Samsun mu Ordu mu?
Direkt orada geçelim.
1. Mehmet, Samsun mu Ordu mu? 2.
Ben Samsun abi.
2'ye 1.
Samsung.
2'ye 2.
Samsung. Değil orada.
Oğlum az önce Ordu dediydin lan.
Samsung değil orada. Orada.
Kaç oldu? 3'e 2. Ben de Ordu diyorum. 4'e 2 Ordu'ya gidiyoruz. Karar verdik. Yazı turaya kalmadı o zaman.
Siz bilirsiniz.
Rotamız Ordu. Ordu kararı çıkmıştı. Ama maalesef ki Ordu'da kalacak yer bulamadık. Her yer dolu. Nasıl bu kadar dolu oluyor onu da çözemedim ama mecbur Samsun'da bir yer ayarlamıştık. Orayla tekrar konuştuk. Müsaitlikleri varmış. O yüzden bugün Samsun'da konaklayacağız. Bugün Samsun'dayız. Samsun! <laughs> Koskoca adamsın, al şunu.
Oğlum insanları mutlu ediyorum ya.
Gel gel selfie. Ben çıkmıyorum. Bebeğim. Evet dostlar, şimdi Samsun'dayız. Turluyorduk. Mustafa'mızın burada bir şey eksik. Ne eksik? Bilin bakalım ne eksik? Zincirimiz koptu. Yer arıyoruz.